Havası sert, insanı mert Sivas'ın. Yiğit olar çok da misafirperver. Büyük küçük eve kim gelirse gelsin, ac mısın, sofra serek mi derler. Misafir odasına kurulursun, kesme çorbası, katuklu, borani. Yanında dal turşusuna bayılırsın, yersin belki parmağını elini. Çorba faslı biter, geçersin böreğe. Kete, velibak, çökelek çullama. Doyamazsın sıcak etli ekmeğe, hingel mantısına, yaprak sarmaya. Acıkırsanız gezerken şöyle çarşıyı, sorar size Sivaslı kardeşiniz, kelle yen mi yoksa zepseli mi? Bir daha yersin, bir daha istersin varsa şansınız. Vakit erken ise çedar, kele coş. Öğleye doğru paça çorbasını iste. Ardından mumbar dolması gelir çok hoş. Madımak, evelik, yemlik, uzar uzar liste. Daha içli köftesini saymadık. Size bat yin mi diye sormadık. Avluda şöyle saç katmer yapmadık. Galbura bastıyı da sona bıraktık. Umduğunu değil bulduğunu yer. Her zaman her eve gelen misafir. Sivas'ın, Sivas'ın insanı sanki can ciğer. Her gün, her gün misafir olasınız gelir.